Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden sıfır hesaptan No Robux No Pet serimize devam ediyoruz. Bu serideki iki videomda güzel izlenmiş ve güzel like'lar almış arkadaşlar. Özellikle son videom. O yüzden kaldığımız yerden devam edeceğiz ve bu sefer artık oyunu bitirmek istiyorum lütfen. Hadi hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teach World'de kalmıştık biliyorsunuz ki 4,5 milyarlık kapıyı açamamıştık. Zaten oyuna denge geldi. Birazcık da kolaylaştırdılar. Yani Noob arkadaşımız şu an biraz şanslı durumda. Şöyle görmüş olduğunuz gibi topladığımız paralar artık milyonlar değerinde falan, gerçekten çok yüksek miktarlarda toplamaya başladık. Bu güzel oldu gerçekten de. Evet, şu an 4,5 milyara gerçekten çok yaklaştık ve bayağı kolay oldu bence. <laughs> Yani bu kadar kolay olmasını beklemiyordum. Bu arada 2,5 milyarlık kapıyı neden açmadın, direkt 4,5 milyarlık kapıya geçtim arkadaşlar. Çünkü 2,5 milyardaki kapıdaki chest çok az verdiğini biliyorum eski deneyimlerimden. O yüzden direkt 4,5 milyarlığı açtım. Şimdi portalı açacağız. 10 tane mesela chest kır diyor arkadaşlar. Buradaki chestler hem çok çabuk kırılıyor hem de çok yüksek miktarda paralar veriyor. O yüzden 4,5 milyarlık kapıyı açmanız daha iyi olur. Yani para miktarlarını görüyorsunuz. 400 milyon, 150 milyon, 200 milyon, bayağı yüksek miktarda alıyoruz. Çok hızlı bir şekilde Teach Hoverboard'u da alacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. 10 tane chest'i kırdım ve gördüğünüz gibi 3.8 milyarımız bile oldu. Bayağı bayağı geçtik zaten. Hemen burayı açalım ve size buradaki chest'in gerçekten işe yaramadığını göstereyim. Neden işe yaramıyor arkadaşlar? Çünkü petlerimiz bunu kıramadığı için, çok güçsüz olduğu için buradan bir şey elde edemeyiz. Bakalım ne kadar gelecek. Daha hala gelmedi. Hala bekliyoruz arkadaşlar. Bir şey geldi yok. 48 milyon bir saat sonra. Yani fail arkadaşlar burası. Şimdi şu gizli yerimize bir girelim arkadaşlar ve hoverboard'umuzu alalım hemen. Evet, nihayet abi, nihayet hoverboard'u aldım. Şu petleri bir çıkartayım da hoverboard'umuzu bir görelim şöyle. Of be, çok iyi bence. Hemen SS'imi aldım, hemen claim'liyim arkadaşlar. Noob arkadaşımızın başına gelmeden kaykayını hemen almış olsun ki başka kaykay yok. Şimdi artık nihayet portaldan geçip The Void'e geçebileceğim. Gerçekten The Void'e geçebileceğiz artık. The Void'e geldik arkadaşlar. Buradan ilk yapmam gereken şey bir numaralı dünyaya, yani Ocean'a gitmek olacak. Öncelikle Ocean'ı açmamız gerekiyor ki diğer dünyalara gidebilelim.
Burayı da bitirdim arkadaşlar. Yani burası orta zorluktaydı, onu söyleyeyim. Chest ne kadar geliyor ona bakacağım şimdi. Abi chest çok güçlüymüş. Kaç kaç kaç. <laughs> Şimdi Pixel World'e doğru arkadaşlar yola çıktık. Pixel World'ü de bitirmeye çalışacağım ama biter mi bitmez mi bilmiyorum. Bayağı bir zorlanmaya başladım çünkü bu petlerle. İlk kapımız 15 milyon. 15 milyon toplanır mı? Şöyle bir bakayım. Abo 1K 2K falan alıyoruz. Yandık arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir zamanım gidecek galiba, belli oldu. Yani tabi oyunda sonuçta trade diye bir şey var. Gidip petleri satabilirim, yükseltebilirim. Ama kendime niye böyle saçma bir kural koydum? Trade de yasak <laughs> arkadaşlar bana. Bu petlerle bitirmeye çalışıyorum. Kendime işkence çıkartıyorum yani. Ama bitireceğim mi bilmiyorum yani. <laughs> Evet arkadaşlar, tam 40 dakika, bak ciddi ciddi söylüyorum, tam 40 dakika sonrasında artık burayı açabileceğim abi. Sonunda nihayet <laughs> az kaldı. Abi 40 dakika nedir ya? Neyse 15 milyon için bayağı bir uğraştık. En azından bu kapıyı açıyoruz. Evet, nihayet nihayet tamamladım arkadaşlar. Hemen şu kapıyı bir açalım. Diğeri 75 milyon diyor. Of, yine uğraştık. Bakalım ne kadar geliyor. Yani burası da çok öyle ahım şahım getirmiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, nihayet burayı da bitirdim. Burası daha az. 25 dakika falan sürdü arkadaşlar. Şu hediye kutularından olsa gerek diye düşünüyorum. Şimdi geldi 1 milyarlık yer. Abo, 1 milyarlık yer için bayağı bir uğraşmamız lazım arkadaşlar. 200k 300k falan geliyor. Yani bilmiyorum açılır mı açılmaz mı, deneyeceğim arkadaşlar açıkçası. Söz veremeyeceğim yani.
Evet, buraya biraz inat ettim arkadaşlar. Açmaya çalıştım. Nihayet en azından Pixel World'ü bitireceğim dedim. Şöyle söyleyeyim, 2 saat sürdü arkadaşlar burası. Bu 1 milyar biriktirmek çok işkence oldu benim için. Gerçekten 2 saat boyunca burada kasılmak zorunda kaldım. Boostlardı, muslardı, her şeyi kullandım. Yine de 2 saat dedi. Bakalım şu chest'ten ne kadar gelecek. Abi chest gene çok kötü görünüyor bizim için. Çünkü petlerimiz çok güçsüz artık chest'ler için arkadaşlar. Kıramadığımız için artık chest'ler bir işe yaramıyor bizim için. 18K geldi <laughs> gördüğünüz gibi. Kaç abi, kaç kaç kaç. Evet, nihayet son dünyamıza geldik. En azından oyunu bitirmesem bile noob bir arkadaşımızın böyle son dünyaya gelebildiğini gösterdim arkadaşlar. Üşenmeden kasılacaksınız ama. Gerçekten üşenirseniz oyun bitmez yani, onu söyleyeyim. Burayı da deneyeceğim arkadaşlar. En azından ilk kapıyı falan açmaya çalışacağım. Yani açar mıyım açamaz mıyım bilmiyorum. Çünkü artık petlerimiz güçsüz olduğu için dünyalara göre çok çok az bir şekilde para kazanmaya başlıyoruz. Yani coin kazanmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yolumuzun sonuna geldik gibi görünüyor. Yani yarım saat uğraştım. 177 milyon ancak kasabildim. Evet, böyle bir 4-5 saat uğraşırsam en azından ilk kapıyı açarım. Açamam diye bir şey yok. Ama diğerleri de için gerçekten imkansız. Yani en azından hani şu kullandığım petlerle imkansız arkadaşlar. Çünkü bunlarda Rainbow Coin Enchant falan da yok. Bu sonradan eklediğim bir kuraldı. Kendimi zorlaştırmak adına eklemiştim. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir sonraki videolarımda eğer bitirmemi istiyorsanız bayağı bir like bekliyorum buna da. En az bir 600-700 like gelsin arkadaşlar. Yani Trading Plaza'ya giderim. Bunları satarım. Daha böyle işte Dark Matter petler falan alırım. 100 trilyonluk. Onlara enchant basarım, Rainbow falan. Rainbow 3, 4, 5 fark etmez. En azından biraz işim kolaylaşır. Böyle gerçekten bitmez abi. Şu aldığıma bakar mısınız? 9K alıyorum. 1 milyar istiyor. Yani 9K ile ben 1 milyar nasıl biriktireyim? <laughs> Yani buraya kadar imkansız ama dediğim gibi hiç trade bile yapmadan buraya kadar bu petlerle en azından gelebiliyorsunuz. Belki yeni eventi bekleyip de geçebiliriz ama beklerim veya beklemem bilmiyorum arkadaşlar. O size bağlı. Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Ne yapalım? Trading Plaza'ya gidip petleri satıp güzel petler alalım mı yoksa event'i mi bekleyelim? Çünkü bu petlerle mümkün değil. Burası <laughs> bitmez arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.